11. sınıfların dersine bu yıl girdiğimde şu cümleyi kullandım. Eylül ayıydı ve çok iyi hatırlıyorum. Onların da çok iyi şaşırdığını hatırlıyorum. Dedim ki YKS sınavı 11. sınıfta kazanılır dedim ve hiçbirinin aslında YKS'ye çok fazla güdülenmediğini gördüm. Gelin görün ki anlattıkça bazıları bana hak verdi ve bazıları dedim ki 120 öğrencim var, 1-2 kişi hani yavaş yavaş çalışmaya başladı ve gelin görün ki tam bir yıl kaybettiler. Evet, tam tamına bir yıl kaybettiler. Ve sınavlardan sonra, ikinci yazılıdan sonra da tatile gitmeyi düşünüyorlar beyefendiler ve hanımefendiler. Hakları mı hakları, ama ben onlara daha güzel bir şey söylemek istiyorum. Geleceklerini inşa etmeleri için kısa süreli mutsuzluk yaşamalarını uzun süreli tam da konuşamadım. Uzun süreli mutluluk için kısa süre sıkıntı çekelim, sorun çekelim, gezmeyelim, güneşin tadını çıkarmayalım, denize girmeyelim. Oturup bu yazı çalışalım hocam. Ya şöyle düşünsene, bu sınav yarışma sınavı değil mi kardeşim? 3 milyon insan giriyor mu? Ve herkesi almadığımıza göre nasıl eleyeceğiz hocam? Nasıl eleyeceğiz? Elememiz için değerli arkadaşım bir takım koşulların gerekmesi lazım. Dolayısıyla elenmemen için senin yarışa önceden başlaman lazım. Diyelim ki bu yılı kaybettin hocam. O halde önümüzdeki yazı çok güzel değerlendiriyorsun. Senin için çok güzel bir değerli arkadaşım kampım var, kamp duyurum var. Güzel de bir müjdemi isterim. İnşallah da memnun kalırsın ve bunu benimle paylaşırsın. Ha, sadece 11. sınıflar için değil, 10. sınıflar için. 10. sınıflar hocam çok erken demeyin. Çünkü 15 gün sonra 11. sınıf olacaksınız. 15 gün sonra benim 11'lerde 12. sınıf olacak. O yüzden değerli arkadaşım sınavlardan sonra 15 Haziran'da başlayan TYT Express kampına başlıyorsunuz hepiniz. Bu nasıl bir kamp, detaylarını söyleyeceğim. 345 All Star'ın düzenlemiş olduğu TYT Express kampı 8 hafta sürecek. İlk haftası ücretsiz hocam. Bak bu kampa ücretsiz katılabiliyorsun. Beğensen devam ediyorsun. Beğenmediğinde bırak gitsin hocam. Kendi programını yap, kendin çalış. Ama mutlaka çalış hocam. Beğeneceğinden de kesinlikle eminim. Çünkü içerisinde ben varım ve reklam yapmak için de bunu söylemiyorum zaten. 3 yıldır birebir her şeyine şahit olduğum, kefil olduğum bir programdan bahsedeceğim. Bakın bu yıl 12 sınıfta olan teyzemin kızına bu programı aldırdım. Çünkü kefilim ve kendisi de çok memnun hocam. Peki bu nasıl bir program olacak? Başvurular şimdi başladı. Açıklamalar kısmına ilgili linki bırakacağım. Buna gidiyorsun, kaydını oluyorsun. İlk hafta ücretsiz olacak ve kamp standart olmayacak hocam. Sana özel olacak. Nasıl? Herkesin seviyesine uygun bir kamp programı olacak. Kişiselleştirilmiş bir programdan bahsediyoruz. Koçu olan, her gün takip edilen, haftalık koçla görüşülen bir programdan bahsediyoruz. Böyle de bir program var hocam. Herkes kendi hızına göre bu kampta ilerleyebilecek hocam.
Bu kampı beğendiğim noktalarından bir tanesi daha söyleyeyim. Not aldığım durumlardan bir tanesi var. Hocam şu var. Diyelim ki konu anlatımını birazdan o detayları da söyleyeceğim. Konu anlatımını izledin. Soruları çözdün. Soruları yanlış çözdün. Yani bazı sorularda çok fazla takılıyorsun. Ne yapıyor? Sistem bunu algılıyor. Bilgisayar var, yapay zeka var. Gerçekten algılıyor. Sana o sorunun ikizini çıkarıyor. Yani o soruyu yapana kadar senin peşini bırakmıyor hocam. Hangi konudan yanlış yaptın? Mesela anlatım bozukluklarından sıklıkla soru kaçırıyorsun. O kaçırdığın sorulardan sana çok güzel bir deneme çıkarıp önüne koyuyor. Ya da diyelim ki temel kavramlardan eksiğin var. Hangi kazanımdan eksiğin var? Yüzdelik olarak görebiliyorsun. Bununla ilgili değerli arkadaşım kayıp puan algoritması var hocam. Yani artık ciddi ciddi seni takip eden, her şeyini ölçen ve ona göre sana bir program ayarlayan bir sistemden bahsediyoruz. Peki değerli arkadaşım, bu sistemi almaya karar verdin. Ne olacak? Diyelim ki bu sistemi çok beğendin, almaya karar verdin. Bir güzel haber daha verelim. 9 taksitle alabiliyorsun. Ve değerli arkadaşım sana tam bir paket geliyor. Bu paket de çok ağır oluyor. 65 kitap, 14 deneme geliyor. Evet, ışıklar ne oldu? Birden ışıklar değişti. Yani hayatımızda bir takım değişiklikler mi oluyor? Bu arada tamamen şu an spontane durumlar oluyor. Her neyse başa alıyoruz. 65 kitap, 14 değerli arkadaşım deneme geliyor. Bir de denemeyi şehrinde bulunan ilgili 3-4-5 All Star'ın anlaşmalı olduğu yerlerde gidip bizzat kendin girebiliyorsun. Yani o kurumun içerisine girebiliyorsun ya da evde girebiliyorsun. Değerli arkadaşım 30 binden fazla soru çözümü var. Yüzlerce bizim anlattığımız konu anlatımları var. Ondan sonra 6 farklı anlatım var hocam. Notlarıma bazen de bakıyorum. 6 farklı anlatım var. Sisteme girince göreceksin. Şimdi detaylı mı istiyorsun? Sana detaylı anlatıyoruz. Hocam yok ben detaylı istemiyorum. Zaten seviyemi özet istiyorsan özet. Hocam ben derece istiyorum. İlk 10.000'i istiyorum. İlk 1000'i istiyorum. O zaman da sana değerli arkadaşım dereceli anlatım anlatıyoruz ya da ispatlı istiyorsan ispatlı anlatıyoruz. Yani 6 farklı modumuz var ve bu 6 farklı modda bir sürü hoca var. Mesela matematikten 10'a yakın hocamız var. Ondan anlamadıysan diğerine geçiyorsun. Diğerini anlamadıysan diğerine geçiyorsun. Bir de bizi çok fazla yoruyorlar, aramızda kalsın. Akıllı tahtada bir anlatıyorlar. Yetmiyor, tablette de anlatıyor. Yani iki seçeneğin de var. Akıllı tahtada izlemek istiyorsan akıllı tahtada izliyorsun. Yok tablette izlemek istiyorsan tablette izliyorsun. Bir de şöyle bir şey var aslında, itiraf edeceğim size. Şimdi ben bu sisteme ilk girdiğimde abi kameraman var, ses var, reji var, yönetmen var, bilmem ne. Bir o inanılmaz profesyonel. Tam bunu anladık. Dersi anlatıyorum. Dersi anlattığımda bana güzel bir sürpriz de yaptılar. Dersin uzmanı var orada. Tanımadığım, bilmediğim bir felsefe öğretmeni beni dinliyor. Bakalım doğru mu yanlış mı? Sunumları hazırlayan bir ekip var. Anlatan ben varım. Dinleyen bir hoca var. Sorun olduğunda nezaketen araya giriyor ve konuşmaya başladık. Hocam böyle olmalı mıydı? Bu doğru mu anlattık? Burada şu anlama gelmesin mi diye uzlaşıyoruz. Sonra devam ediyoruz. Bitirdik işimizi. Ondan sonra bitmiyor hocam. Montaj yapıldıktan sonra bir felsefe öğretmeni daha getiriyorlar.
O da dinliyor, montajdaki sorunlara bakıyor, konudaki aslında konu uzman alanına bakıyor. Bir problem var mı yok mu? Diyelim felsefeyi tanıma. Hocam problem yok denildiğinde değerli arkadaşım sonra sisteme yüklüyor ve karşınıza geliyor. Yani çok iyi bir denetim mekanizması var. Onu da söyleyelim. İşini güzel yapan bir ekip var ve ben size gönülden gerçekten tavsiye ediyorum. Canlarım, bu kampa mutlaka başlayın. Lütfen gezmeyin, tatil programı yapmayın. Ondan sonra siz hayallerinize ulaştıktan sonra onlar sizi izlesinler. Onlar size baksınlar. Siz yaşarken, siz işte Instagram'da story atarken, siz işte değerli arkadaşım mutluluklarınızı paylaşırken başkaları sizi izlesin. Çünkü sizler uzun süreli mutluluk için kısa süreli mutsuzluğu yaşadınız, fedakarlık ettiniz, sabrettiniz. İnşallah hedeflerinize ulaşırsınız. İlgili linki açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen tavsiyemi dikkate alın.